Evet, herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün köpeklerin kuyruklarıyla alakalı bildiklerimi sizinle paylaşacağım. Köpeklerin kuyrukları neden var, ne işe yarar, neden kesiliyor gibi. Şimdi çünkü bazı cins köpeklerin kuyruklarını kesiyorlar arkadaşlar. İşte Rottweiler, Doberman gibi köpeklerin kuyruklarını kesiyorlar. Bunların hakkında birkaç bildiğim bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi herkesin bildiği bir şey var tabii ki. İşte köpeğin kuyruğu ne yapar? Köpeğe denge kazandırır. Nasıl? Şöyle, bu kuyruk köpeğin omurgasının devamı olduğu için arkadaşlar, köpek sola dönerken kuyruğunu sağa yatırır, sağa dönerken de sola yatırır. Bu şekilde dengesini yani daha güçlü bir şekilde manevra kabiliyeti kazanır. Öyle söyleyeyim. Ama bazı bu anlattığım, bu söylemiş olduğum işte Doberman, Rottweiler gibi köpek ırklarının kuyrukları neden kesiliyor arkadaşlar? Şimdi onu söyleyeyim size. İşte Rottweiler ırkındaki köpeklerin kuyrukları, Rottweiler'lar bekçi köpekleri olarak kullanıldığı için köpek ne yapar? Kuyruğuyla duygularını da belli eder. İşte kuyruk sallar veya işte hani heyecanlandığı zaman kuyruğunu hızlı hızlı sallar. Oradan anlayabilirsiniz. İşte sevindiği zaman diyeyim daha doğrusu. İşte korktuğu zaman kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırır. Yani veya bir şeyden ürperdiği zaman, herhangi bir harekete geçeceği zaman kuyruğunu dik tutar. Yani köpeğin duygularını da temsil eder. O yüzden arkadaşlar bu Rottweiler'ların duygularını, köpeğin işte kuyruk sallamasını vesaire, yani duygularını gizlemek için bu Rottweiler'ların kuyruklarını zamanında kesmeye başlamışlar arkadaşlar. İşte yabancı biri geldiği zaman hayvan duygusunu belli etmesin. İşte çünkü bekçi olarak, bekçi köpeği, koruma köpeği olarak kullandıkları için işte alan korumadır, işte ne bileyim fabrika korumadır, işte bahçe korumadır, özel mülk korumadır vesaire. Bu şekilde bu alanlarda kullandıkları için Rottweiler'ların kuyruklarını aynı zamanda bu Doberman için de geçerli. Hayvan duygularını belli etmesin diye hayvanın kuyruklarını kesiyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi ne oluyor? Tabii hayvanda bir yani hayvan alışıyor buna ama bunda bir hayvanda bir denge kaybı söz konusu oluyor arkadaşlar. Yani ne kadar hani biz bunu gözle görülür derecede fark edemesek de, çünkü hayvan bir süre sonra buna alışıyor ve insan da alışıyor arkadaşlar. Ama bu kuyruk hayvanın dengesini sağlıyor. <clears throat> Pardon, dengesini sağlıyor. Omurganın devamı olduğu için aynı zamanda anlattığım gibi hayvanın duygularını da bize yansıtıyor. Bu şekilde kesiyorlar. Bir de çoğu kişinin belki işte çoban köpekleriyle ilgilenen, işte merakı olan kişilerin araştırdıysa eğer, yani ilgisi olanların görmüş olması lazım. Bu alabay cinsi köpeklerin de kuyrukları kesiliyor arkadaşlar. Ama bunlar tabii sürü koruma köpekleri, çoban köpekleri. Bunların kuyrukları da neden kesiliyor onu da söyleyeyim. Şimdi bu köpekler işte Rusya'da, Türkmenistan'da vesaire bakılan köpekler. Tabii Türkiye'de de var. Ama soğuk iklim köpekleri. Bunlar da kışın 2 metre, 3 metre karın üzerinde yatan köpekler. Yani ne demek oluyor? Hayvanların arkadaşlar burunları üşür. Kışın soğukta, özellikle karda yatıyorsa. Bir saniye arkadaşlar, şu tren bir geçsin. Şöyle göstereyim. Evet. Kışın karda yatan köpeğin burnu üşür arkadaşlar. Burnu üşüdüğü için hayvan karda yatarken, soğukta yatarken burnunu kuyruğunun içine gömer. Birçok fotoğrafta vesaire bu kar üzerinde yatan köpekleri incelerseniz bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burnunu kuyruğunun içine sokarak uyudukları için kurdun veya yabani hayvanın geldiğini hissetmezler, kokusunu almazlar ve yani derin bir uykuyla uyurlar diye diyeyim arkadaşlar. Bunun için de adamlar nasıl bir çözüm bulmuş? Kuyruklarını kesmişler ki hayvan yatarken koku alabilsin, yabani hayvanın yaklaştığını sezebilsin ve rahat bir uykuyla hayvan uyuyamasın. Yani diken üstünde uyusun diyebilirim yani arkadaşlar. Hani çünkü Sürekli yani burnu soğuk üşüdüğü için sürekli burnunu kuyruğunun arasına da koyamadığı için arkadaşlar öyle rahat bir o soğukta yani eksi 10, eksi 30 belki, ne bileyim eksi 30 biraz abartı oldu ama yani eksi 10, 15 derecelerde hayvan rahat bir uyku çekemez arkadaşlar. Bunun için de kuyruklarını kesiyorlar diyebilirim. Evet. Tabii bir kesinlikle ne olursa olsun yani bunu yaşlı, işte yaşlı değil de yani köy hayatına hayvanları adapte etmek isteyen yani böyle çözümler bulmuş zamanında insanlar bu şekilde yapıyorlar ama tabii ki biz sonuna kadar hayvanların kuyruklarının kesilmesine karşıyız. Çünkü kuyruk hayvanın bir uzvu. Ha insanın kolunu kesmişler, ha bir köpeğin kuyruğunu kesmişler yani. Bence aynı eşdeğerde. Yani bir hayvan nasıl doğduysa o şekilde yaşamını sürdürmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, inşallah açıklayabilmişimdir. Açıklayıcı olmuştur. Şöyle Asena şöyle bir koşsun kuyruğuyla. Heh. Sallaya sallaya geliyor kuyruğunu eşek. Gel bırak. Hop. Hop. Bak kuyruğu gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl dengesini sağlıyor. Yani kuyruğu olmasaydı illaki bir denge kaybı olabilirdi ama tabii biz sürekli gözümüzle işte göreceğimiz için hani kuyruksuz bir köpek, yani kuyruksuz işte Rottweiler besleyen adam artık alışmıştır o köpeğinin o şeyine. Zaten hayvan da alışıyor. Bırak. Hadi bakayım. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoların devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.